Usta sanatçı Emel Sayın'ın acı günü. Ünlü sanatçı Emel Sayın, kardeş acısı ile yıkıldı. Sayın'ın bir süredir kanser tedavisi gören kız kardeşi Fatoş Sayın vefat etti. Magazin Mahallesi'nin haberine göre, usta sanatçı Emel Sayın'ın bir süredir kanser tedavisi gören kız kardeşi Fatoş Sayın, hayatını kaybetti. Sayın, acı haberi sosyal medya hesabı Instagram'dan duyurdu. Kardeşi ile bir karesini paylaşan usta sanatçı, paylaşımına şu notu düştü: "Canımın içi, bir tanecik kardeşim benim. Ne desem yetmiyor. Nurlar içinde huzurla uyu inşallah. Allah rahmet eylesin."